Cumhuriyet coşkusuyla başlıyoruz bugüne. O gururu unla yoğuruyoruz, ay yıldızla süslüyoruz. Bu sadece bir tarif değil, Cumhuriyet'in simgesi. Tarif zamanı, açıklamadaki tüm malzemeleri ekleyelim. Kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuralım. Ay şeklini vermek için bardak ile keselim. Daha sonra o kestiğimiz şekilleri ortadan tekrar keselim. Ay şekli oluşturalım. 150 derecede 20 dakika pişirelim. Kalan hamura gıda boyasını ekleyelim. Rengini alana kadar yoğuralım. Daha sonra yıldız şeklini verelim. 150 derecede 17 dakika pişirelim. Soğuyan kurabiyelerimiz paketlemeye hazır. Cumhuriyet sadece bir yönetim değil, bir milletin yeniden doğuşudur. Yorumlara bir bayrak bırak, bu gururu hep birlikte paylaşalım. Afiyet olsun.